Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Anadolu Nakliyat Ford 1210 dedi aracımızla birlikte yine çok zorlu deli manyak psycho challenge yollara gideceğiz. Oğlum bu ne lan, trafik sıkışmış. Arkadaşlar çukurlu mukurlu çamurlu mamurlu yollara gireceğiz bugün. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar videoyu çoktan beğendiler bile. Anadolu Kaplanı karşınızda arkadaşlar. Bakalım gerçekten kaplan mı yoksa bir kediciye mi dönecek aracımız? İçini de göstereyim şöyle size. Maşallah nazar boncuğu sticker'ımız var. Şurada bizim takım adı edevat, alevat bir şeyler kalmış. Arkadaşlar Allah yardımcımız olsun diyorum bu yollarda. Umarım olur. Yoksa işimiz çok zor zaten. Aslanım Ford baksanıza şimdiden patiye sarmaya başladı. Oğlum daha çamura girmedik lan. Daha çamura girmeden benim araba patiye sarmaya başladı. Şu diferansiyeli biz bir kilitleyelim arkadaşlar. Yok. Hatta şöyle ben bir dingilleri de kaldırayım. Burada mümkünse biz tek çeker üzerinde gidelim arkadaşlar. Yani yükü şeye bindirelim, çeker lastiklere bindirelim, öyle gidelim. Arkadaşlar aracımızın içi komple ev eşyası dolu. Bugün nakliyat yapıyoruz. Çok sevdiğimiz bir takipçimizin evini taşıyoruz arkadaşlar. Yani buraya taşınılır mı? Burayı nereden buldun kardeşim ya? Ya 3 kuruş az kira vereceğim diye dağın başına niye taşındın, gözünü seveyim. Burası neresi ya? Burada seni kurtlar kuşlar yese kimsenin haberi olmaz kardeşim, yapma. Gel biz kiralayalım sana ya. Allah dur dur, aman aman hocam aman. Araba istop ediyor oğlum. Size aşağıda ne yazıyor? Vardır herkesin bir eli. Oo hocam bir Kurtlar Vadisi göndermesi. Bakıyorum da. Oğlum araba dönmüyor ki. Size bir şey diyeyim mi? Bak. Direksiyonu çeviriyorum. Arabanın arkası bir tarafa, önü bir tarafa gidiyor arkadaşlar. Yani bakın bu yollarda gitmek her baba yiğidin harcı değil diye size 40 sefer söyledim. Bak bir tanesi de burada sollama yapmaya çalışıyor. Benim kasa kayıyor şimdi. Bir koyacak kasa buna. Yuvarlanacak aşağı. Oğlum burada sollama yapılır mı? Manyak mısın? Zaten zor gidiyoruz. Ormanın içinde baksanıza şuna. Arkadaşlar direksiyon pataküte sesler çıkartıyor. Umarım başına bir şey gelmez direksiyonun bu videoda. Oğlum dön lan. Allah Allah arkadaşlar. Arkadaşlar kaya kaya gidiyoruz. Kaya kaya gidiyoruz. Bir dakika. Tamam, sakin sakin sakin. Bu yollar soğukkanlılık gerektirir arkadaşlar. Memurum memurum yavaş gel memurum, ne yapıyorsun gözünü seveyim. Ben şimdi mesela sola döneceğiz ya arkadaşlar. Bir 5-10 saniye önceden çeviriyorum direksiyonu. Araba zaten bir 5-10 saniye sonra dönüyor yani. Gaza bastığınız zaman patiye sarıyor arka lastik. O yüzden arka kasayı diğer Allah Allah oğlum tırcıya sürttük. Tırcı dayı çok affedersin.
Çok affedersin tırcı dayı, arkası kaydı. Biz şöyle sol taraftaki lastiği en azından kenara oturtturup öyle gidelim. Şuna çok sinir oldum şuna. Şuna çok sinir oldum, vurup atacağım şimdi. Anam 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 dur. Adamla oynaşacağız diye yolda kaldık. Ya dayı hep senin yüzüne oluyor bunlar. Bir dakika. Oğlum kaldık mı lan gerçekten? Bir saniye. Dur dur, tamam tamam tamam. Kurtarıyor kurtarıyor arkadaşlar. Şu lastiği şuraya oturtursam çıkacağız. Heh heh heh. Tamam tamam. Lastiğin bir tanesinin burada kalması lazım, yoksa çok zor. Dayıcım bir vurur musun bana arkadan, sana zahmet? Bana bir vurur musun? Oğlum arkamızda mübarek düğün konvoyu oldu ya. Oğlum kayma çamura doğru, kayma. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu araba buradan çıkmaz ha. Harbi bak şakası söylüyorum size, bizim araba buradan çıkmaz. Bir dakika. Abi cidden mi? Bir dakika, kaldık mı şimdi biz burada? Dede Ford'un zor sınavı. Oğlum lastiğin tekini şurada kenarda tutabilsek aslında çıkardı. Arkadaşlar geriden hız alarak gelmek zorunda kalacağım. Bir saniye. Geriden hız alarak <laughs> gelmeye çalışacağım buraya. Çünkü Dede Ford çamura battı arkadaşlar. Ufak bir aksilik yaşıyoruz. Dayı siz devam edin. Ben size yetişeceğim. Merak etmeyin. Ben size yetişeceğim. Siz devam edin. Geliyorum kardeşim birazdan. Dur. Şuraya arkadaşlar bakın, tekeri şu yan taraftaki kuru yere atmamız lazım. Yoksa mümkün değil çıkmaz. Buradan bir basayım mı ya? Burası iyidir sanki. Heh. Oğlum şu tırların çıktığı yerden biz çıkamıyorsak ayıp bu arada ya. Benim araba yerinden kalkarsa arkadaşlar bir çıkacak da yerinden kaldırması problem bu arabayı da. Heh. Anadolu kaplanıymış bu. Olsa Anadolu kedisi olur bu. Evet arkadaşlar yorumlarda karar verelim. Anadolu kaplanı mıdır bu araba yoksa Anadolu kedisi midir? Siz karar verin. Dayı beni durdurma sakın mümkünse. Bak beni sakın durdurma mümkünse. Abi bu araba cidden buraya çıkmıyor mu ya? Lan hadi lan. Abi şaka mısın? Dur dur, gidiyor gidiyor, yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Bak debriyajı tokatladıkça, debriyaja bas çek yaptıkça yavaş yavaş gidiyor da arabanın arkası da kıyıya gidiyor. Onu ne yapacağız? Bir dakika. Arabanın arkada kıyıya gidiyor. Oğlum bu araba çıkar lan burayı. Aha dur. Tamam bak debriyaja bas çek yaptıkça beni yukarı atıyor da arabanın arkasında uçuruma atıyor ya. Arkadaşlar bu videonun altına yorumlarda belirtir misiniz? Sizce şu anda burayı şoför mü çıkamıyor, araba mı çıkamıyor? Videonun bu dakika, bu saniyesini etiketleyin, yazın, tamam mı? Bak debriyaj tokatlayınca atıyor kendini bak. Debriyaja bas çek yapınca atıyor da devamlılık gelmiyor. Abi niye aşağı kayıyor bu kasa?
Delireceğim lan. Yan yan gidiyoruz oğlum. Arabanın önü bir yerde, kıçı bir yerde, ben anlamadım ki. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aha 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 aha, tamam aldık aldık. Buradan sonra da kalmaz. Bak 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 nereye kayıyor bak. Bak nereye kaydığını görüyor musunuz? Bak direksiyon nereye dönük, araba nereye gidiyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar bak. Yani lütfen görüyoruz deyin. Ya rampanın ucunda da kalma ama bir saniye. Dayı çekil oradan, vallahi kaya kaya geliyorum ya. Tamam çıkıyor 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 arkadaşlar. Debriyaj hayat kurtarır. Eski kasa arabalarda debriyaja bas çek yaptığınızda araba... Oğlum sola git, sola git artık. Delirdim, bu nasıl bir yol ya? Biz nereye girdik oğlum? Memurum gelme sakın memurum. Memurum gelme, bu yolun ucu hiç hayırlı bir yere çıkmıyor. Bu yolun ucu hiç hayırlı bir yere çıkmıyor memurum, gelme. Gelme, başaramadık abi. Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, güzel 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 güzel. Güzel, istediğimiz yere gidemiyoruz ama bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Dön dayı dön. İstediğimiz yere gidemiyoruz ama tamam tamam halledeceğiz halledeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Oğlum ya memurum bak beni darlama, zaten zor gidiyorum, gözünü seveyim çekil şuradan ya. Allah Allah. Oğlum hayatımda ilk defa bir videoda oyuna bu kadar çok baktım. Bak ben normalde böyle şeye bakarım arkadaşlar. Kayda aldığım ekrana bakarım, tamam mı? İlk defa bir yolda bir videoda oyuna bu kadar baktım yani. Bu kadar zorlandım. Arkadaşlar içeride evin malzemeleri var ya, şu anda bir sağa bir sola çarpıyor. Oğlum o ne lan, karşıda gemi var. Bir saniye. Bu ne saçma sapan bir yol ya. Şu memura şimdi bir koyacağım, yuvarlayacağım aşağı. Bir kez daha gelsin yanıma, atıyorum onu. Gel. Çok sinirlendim arkadaşlar. Affedersiniz. Affedersiniz, çok sinirlendim sevgili dostlarım. Arabayı gördüğünüz gibi zaten istediğim yere götüremiyorum hiçbir şekilde. Araba istop etti benim. Benim araba istop ediyor. Arkadaşlar altını vurmaktan arabanın hasar durumu şu anda %99'a yükseldi. Bas oğlum bas. Aman aman hocam, aman hocam, kayma hocam. Kayma hocam. Nereye kayıyorsun sen öyle? Hadi aslanım benim, şurayı da çık. Şurayı da çık, başka bir şey istemiyorum senden. Hadi koçum benim. Hadi oğlum, burada çok dik ama ya. Burada çok dik ya.
Hadi oğlum benim be. Ulan helal olsun ha. Vallahi Ford'a helal olsun. Az önceki yerde zorlanıp burayı çıktı. Helal. Gerçekten çok ilginç bir araba. Gerçekten çok ilginç bir araba. Beni çok şaşırtıyor. Az önce ufacık rampada yolda kaldım. Gözünü seveyim. Dimdik Ankara rampaları gibi rampada arkadaşlar tekte çıktı. Helal olsun. Yani ne kadar da önü başka yere, arka tarafı başka yere gitse de güzel araba arkadaşlar yani. Güzel araba veriyor, hakkını veriyor. Hakkını veriyor. Rampaya gelince çıkmak bilmiyor. Rampa aşağıda durmak bilmiyor arkadaşlar. Öyle bir araba. Oğlum dön lan. Lan dön lan. Oğlum dönsene. Lan nereye gidiyorsun? Nereye? Allah. Oğlum drift atıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tokyo'ya döndü burası. Hızlı ve öfkeli film. Allah. Hızlı ve öfkeli kamyon serisi arkadaşlar. Bir dakika dur. Şuradan kendimizi sola atalım oğlum. Karşıdan gelenler var. Babamızın yolu gibi gidiyoruz. Arkadaş affetmezler ha. Affetmezler ona göre. Benim direksiyon. Arkadaşlar işte burayı çıkamayalım. Aman hocam vur bana hocam. Hocam vur bana. Debriyajla tokatlıyorum şu an. O da fayda etmiyor. Eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Oğlum ne oluyor? Araba baga girdi. Eyvah eyvah kayıyoruz. Kayıyoruz. Arkamdan çekilin kayıyoruz. Arkadaşlar durmuyor. Araba durmuyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dayı çekil oradan. Çekil oradan dayı. Araba arkamda arkadaşlar. Evet. Evet geçmiş olsun. Şu anda arabayı yerinden kaldırmak için elimden geleni yapıyorum ama araba çalışmıyor ki hocam. Bir araba çalışsa çalıştırdım çalıştırdım ama bu sefer de yerinden kalkmıyor. Bak arabayı sağ tarafa doğru atınca hareketleniyor ama yeniden toprağa doğru dönüyor. Yok burayı mümkün değil, çıkamayız. Biraz daha zorlarsam aşağı yuvarlanacağız arkadaşlar. O yüzden <laughs> neyse ki çok kötü bir yerde bitmedi en azından. Arkadaşlar bu kadar geldik yani. Adam olarak çok bile. Burada zaten ev şurada aşağıda bir yer daha, buradan uçurumdan malzemeleri yuvarladık mı aşağıdan alırlar onlar. Siz hiç merak etmeyin. Eğer hoşunuza gittiyse bu videoya bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esen kalın arkadaşlar.